Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte HyperOS ile birlikte gelen Game Turbo'yu indireceğiz. Şimdi bu Game Turbo'da çok fazla geliştirme yok. Öncelikle onu söyleyeyim ve her cihazda çalışmıyor. Yüklemeden önce de bunu bilin. Yani benim bazı telefonlarımda çalıştı, bazılarında çalışmadı. Siz de eğer ki çalışmazsa fazla zorlamayın. Çünkü bütün modellerde maalesef ki çalışmıyor. Öncelikle aşağıda vereceğim linkten alt tarafta verilen Instagram hesabıma gidiyorsunuz. Ardından bu Instagram hesabımdaki hikayeden ya da öne çıkarılanlardan direkt bunun linkini buluyorsunuz ve oradan indirip telefonunuza A P K olarak kuruyorsunuz. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bunun sayesinde Game Turbo'nuz güncelleşmiş bir şekilde karşınıza çıkacak. Şimdi gelin hep birlikte Game Turbo güncellemesiyle birlikte neler geliyor? İlk önce bunlara bakalım. Şimdi ilk başta girdiğimiz zaman ses kısmına baktığımız zaman sesleri dört kısma ayırıyor. Bunun sayesinde farklı farklı sesleri buradan kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bildirimlerin sesini ayarlayabiliyorsunuz. Müzik sesini ayarlayabiliyorsunuz. Alarmın sesini ayarlarken ikinci küçük pencerede olan sesleri de yine ayarlayabiliyorsunuz. Artı olarak da tasarım bir tık değişmesi güzel olmuş diyebilirim. Bunun yanında Game Turbo'yu sol taraftan çektiğimiz zaman birkaç ayar daha eklenmiş. Bu ayarlar neler? Hemen bundan bahsedeyim. Birçok telefonda bildiğiniz gibi dokuyu değiştirme özelliği yoktu. Yani dokudan kastım ne? Buradaki dokuları değiştirerek daha güzel ve daha şık bir oyun kalitesi sunuyordu. Birçok telefon destekliyordu fakat çoğu telefonda desteklemiyordu. Artık bütün telefonlarda bunu kullanabileceksiniz ve telefonda bununla birlikte oyun oynayabileceksiniz. Bu özellik yine Game Turbo'yu sol taraftan çektiğiniz zaman artık karşınıza çıkıyor. Bunun yanında da turbo modunu sağ üst tarafta bulunan mod kısmından aktif edebiliyorsunuz. Bunun sayesinde telefonunuz biraz daha performanslı ve oyunlar kısmında biraz daha stabil çalışıyor. Fakat bunu açtığınız zaman da bataryası bir o kadar hızlı bitiyor. Son olarak da kombinasyon modu var. Kombinasyon modu ile birlikte belirlediğiniz noktalara siz bir yere dokunduğunuz an direkt dokunarak kombinasyon modunu aktif etmiş oluyorsunuz. Mesela ekranın sol üst tarafında iki yere kombinasyon veriyorum. bir, iki olarak iki yere verdikten sonra buraları seçiyorum ve ben bunu aktif ettiğim zaman otomatik olarak orada ateş etme işareti varsa oraya basarak ateş etmiş oluyor. Farklı işlevlerde de kendinize göre kullanabilirsiniz. Son olarak da diğer ayarlar kısmında ise beş G için optimizasyon kısmı var. Bu da Türkiye'de beş G desteği geldiği zaman kullanılabilecek ayarlardan bir tanesi. Fakat çok gerekli bir özellik değil. Genel olarak da bu Game Turbo ile birlikte performans artışı oluyor mu? Benim kendi yorumlarım için şunu söyleyeyim. Telefon normal olarak aynı şekilde ısınıyor. Fakat bir tık performans artışının olduğunu söyleyebilirim. Donmalar ve kasmaların azaldığını, droplarının daha az girdiğini söyleyebilirim bu Game Booster ile birlikte. Oyunları daha stabil bir şekilde çalıştırabiliyor. Bence yükleyip siz de deneyebilirsiniz. Eğer ki yüklenmezse de güncellemeleri sil kısmından yine iptal edebilirsiniz. Fakat dediğim gibi on telefondan ikisine falan yüklenmiyor. Çoğu telefona rahat bir şekilde yükleneceğini düşünüyorum. Bu şekilde Game Booster uygulamasını siz de kullanabilirsiniz. Daha birçok özelleştirme var fakat bunlar gereksiz olduğu için çok fazla konuşmayacağım. Mesela hassasiyeti artık yine bütün telefonlar destekliyor. Oyunlara özel olarak hassasiyet ayarlayabiliyorsunuz. Bunun sayesinde oyunlarda daha güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Çünkü eliniz yan tarafa değiyorsa ve hassasiyet sizin için önemliyse Bunları ayarlayabilmenizin yanında artı olarak da son özelliği de en sona saklıyorum. Burada gelen en güzel özelliklerden bir tanesi ise alt taraftaki seçeneklerden nişangahı ekleyebiliyorsunuz. Mesela P U B G oynuyorsunuz ve P U B G oynarken nişangahınız çok ateş ettiğiniz zaman sekiyorsa burada yapay bir nişangah oluşturarak artık nişangah sayesinde düşmanlarınızı daha iyi bir şekilde vurabiliyorsunuz. Bunun sayesinde de oyunlarda kesinlikle öne geçmenize olanak sağlıyor. Burada ayarlamaları yapabiliyorsunuz, rengini ayarlayabiliyorsunuz, büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Çok fazla büyük yapmayın. Çok fazla büyük yaparsanız kesinlikle çok başarılı olamayacaksınızdır. Daha küçük yaparak en azından ateş edeceğiniz yeri görmenize imkan sağlayabilirsiniz. Bunun yanında nişangah özelliği tamamıyla gelmiyor. Bazılarında geliyor, bazılarında gelmiyor. Bu telefon modelinden modeline göre değişiyor. Benim telefon modelimde gelmedi maalesef ki. Ama internette baktığım zaman zaten alıntıyı internetten koydum. İnternette baktığım zaman birçok modele geldiğini gördüm. Yani hangi modeller olduğunu tamamıyla bilmiyorum. Belli başlı modeller var ama dediğim gibi benim elimde bulunan cihazlara maalesef ki bu özellik gelmedi. Birkaç tanesine de zaten kurulmadı. Nişangah özelliği var ama çoğu modele tamamıyla gelmiyor. Gelmesi de kesinlikle üzülmeyin. Ben burada yeni link bulursam ya da yeni A P K bulursam sizinle paylaşmış olurum. Bunun için de alt taraftan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca dediğim gibi Instagram hesabımdan ya öne çıkarılanlardan ya da hikayelerden direkt linke ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.